lan? Ceviz kırıldı. <laughs> Dövme, dövmeyi kullan, yürü. <laughs> Saatler olsun, hamamdan geliyorsunuz galiba. Beni hatırladınız mı Arif Hatırladım, sen hala yaşıyor musunuz? yaşıyorum. Ee, dostum taşıyor sayesinde. Belki tanımadığınızda daha önceden kafada kirpi vardı, çıkardı. Tanıdım. Bizi rahat bırakın. Ama size olan aşkından hiç söz etti mi? Dövme. Ee, size olan sevgisinden dolayı bakın ne yapmış. Sizi resmetmiş vücuduna, kendi vücuduna. Ee, santimetre karşısına 250 darbe vardır ve iğneyle yapılır özenli bir çalışma. Belki de aşkını, belki de vücuduna yansıtarak size bir gönderme ya da sizi vücudunda yaşamak gibi deli olan. Benim bunu öyle değil bir kere. Ha o zaman müsaade edeyim bari kökleri taşıyalım. Hanımlara taşımak olmaz. Hangi devirde yaşıyoruz? Buyurun. Lütfen yorulmayın. Allah aşkına bakın. <laughs> <laughs> o bir ara sizin de dövmeniz var. Onu yapacağız. Yeri hazır. İki yanak şeklinde düşündüm. <laughs> Lütfen siz geçin. Allah aşkına. Allah aşkına. <laughs> Bu bizim şarkımız bir kere. Sen nereden biliyorsun? Bir iki defa duymuştum seni ormanda. Bak. <laughs> Aslan, aslan, Tamam. sağa tamam. saklayayım bunu, elimizden almasınlar. Bunları nereye koy? Buraya koy. Geçmiş olsun ya. Ne arıyorsunuz burada? Abi Arif ben, paralel evrenden hatırlamadım mı? Sen Kaya'nın oğlu değil misin? Yok, şu anda boşta. Babası yol verdi yukarıdan abi. Müsaade et bir elini öpsün. Bunlar zamanla oturacak abi. El öpmekle dudak aşınmaz. Yaz bunu, güzel laf bu.